Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Yakut Paşa, yeni videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Allah'a çok şükür Empire Total War serimiz kaldığı yerden devam ediyor arkadaşlar. Allah izin verirse, yanlış hatırlamıyorsam bu on üçüncü bölümümüz olacak bu serimizde inşallah. Evet, on üçüncü bölümümüz olacak galiba. Şimdi her zamanki gibi arkadaşlar kısaca özetlemek istiyorum önceki bölümde ne oldu, ne yaşandı diye. Biliyorsunuz ki önceki bölümde İngilizler bizim müttefiklerimize, yani Krimlere savaş açtı arkadaşlar. Maalesef biz de Osmanlı Devleti olarak sözümüzün arkasında durmak için İngilizlere savaş açtık. Evet arkadaşlar, Krimleri İnşallah İngilizlere ezdirmeyeceğiz ama maalesef İngilizler zaten donanmasını Akdeniz'den Karadeniz'e geçirdi ve ordusunu yanlış hatırlamıyorsam indirdi. Yani yakın zamanda Krim düşecek, o belli bir şey. Ama arkadaşlar sözümüzün arkasında durmak için ben savaşı açtım İngilizlere. Çünkü Osmanlı Devleti bugüne kadar hep sözünün arkasında durdu. Evet arkadaşlar. Şimdi düşmanlarımız nereden geçit yapabilir? Biz çünkü savunmadayız. Yani onlar bize saldıracak. Gene düşman iki tane topçu ocağı var. Ben onu fazla bekletemem. Olmazsa ben saldırırım diye düşünüyorum. Galiba biz saldırsak daha makbul geçer. Evet arkadaşlar. Düşman belki bekleme alabilir. Burada bir köprü var. Sağ taraftan geçebilirler. Buradan geçit yok arkadaşlar. Evet, geçit görmüyorum ben buradan. Burada da bir geçit gözükmüyor. Sadece sağ tarafta mı geçit acaba? Aa dur bir. Burada da geçit var. Dur, buradan da geçebilirler. Evet. Bir sol taraftan geçebilirler, bir de sağ taraftan. Tamam o zaman. Şöyle yapalım. Bir sol tarafa arkadaşlar cemaat yeniçerilerinden birini gönderelim. Sağ tarafa da öbürünü gönderiyorum arkadaşlar. Başı bozukları biraz ortada, merkezde tutalım arkadaşlar. Evet, hemen elimizde bulunsun diye. Şöyle. Şunlar da gelsin biraz merkez. İki tarafa da yakın olsunlar arkadaşlar. Ee, genelimizi şimdi düşmanın ne yapacağını belirleyerek yerleştirelim diyeceğim. Çünkü düşman acaba toplarıyla bizim paşamıza ateş eder mi? Sanmıyorum ya. Bunlar arkadaşa savaşmayacak. Bunlar duruş, durduğu yer fark etmez. Ee, buradan yetişebileceklerini sanmıyorum. Şöyle merkezde tutalım bunları da. Topları kuralım yavaş yavaş.
Evet. Şöyle. Fark etmez durdukları. Kuruldular. Başlayalım bakalım. Düşman şimdi bize doğru gelecek ama nereden gelecek o da var. Şimdi biri topçu hoca arkadaşlar direkt düşman generaline ateş etsin. Öbürleri de arkadaşlar düşman birimlerine. Çok güzel. Sol tarafa mı yöneldiler, bana mı öyle geliyor? Dur bir. Biri de arkadaşlar düşman topçu ocağına ateş etsin. Evet. Biri generale ateş ediyor. Dur bir, yanlış görevlendirdim. Bunlar ne yapıyor? Onu bilemiyorum şimdi. O general niye sağ tarafa gitti, öbürleri sol tarafa gitti? Yani bir, bir, bir değişiklik var, bir şey var ama. Oo, oo abi beklediğim gibi oldu. Paşa'ya ateş ediyorlar. Paşam. Azıcık uzaklaş buradan. Paşa'yı vurmalar arkadaşlar. Bu da bizi savaşı kaybettirir. Paşa çok önemli. Evet. Düşmanlarımız sol tarafa yöneliyor galiba. Evet arkadaşlar, düşmanlarımız daha çok sol tarafa yöneliyor. Sağ tarafta şu anda hiçbir şey yok doğru düzgün. Tamam. Sağ tarafa doğru gelsin başı bozuklar. Azaplar da gelsin şöyle. Hızlı bir şekilde arkadaşlar. Um, sağ taraftaki cemaat yeniçerilerde önce bir merkeze gelsin hızlı bir şekilde, sonra sol tarafa gelsin. Evet, düşmanlarımız ilerliyor. Generalim sen buraya gel. Düşman askerlerimize motive olmak etmek için. Cemaatleri dışarı çıkarıyorum arkadaşlar, düşmanın üzerine yürümeleri için. Hadi bakalım. Genelde belki kavganın içine göndeririz. Toplamımız da ateş ediyor mu? Galiba. Şimdi düşman genel daha geziniyor değil mi? Şu anda maalesef vuramadık onu. İnşallah vururuz. Çok güzel. Cemaatlerimiz daldı arkadaşlar alana. Hadi bakalım. Takviye geliyor. Şöyle gelsin bunlar. Bizim azaplar. Uf, baya bir kayıp verdi bunlar maalesef. General sen de dal. Yardımcı ol buradaki cemaatlere. Cemaat yeniçerilere. Birkaç arkadaşımız sağ olsun tavsiyede bulunmuş. Onu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Buradan o arkadaşlarımıza gerçekten çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar dediğiniz yerine getireceğim. Ben de öyle düşünüyorum. Bazı arkadaşlar demiş abi en iyisi Batı'yı artık bırak. Doğuda devam et. Haklılar da. Arkadaşlar öyle düşünüyorum ben zaten. Çünkü böyle giderse tek Bağdat'ı kaybetmiş olmayacak. Anadolu da düşecek arkadaşlar. Onun için bir an önce burada, yani doğuda düşmanlarımızı yenmemiz lazım. Zaten batıda sorunumuz kalmadı arkadaşlar. Bir Avustralya, Avustralya diyorum. Avusturya kaldı. Avustralya başka, Avusturya başka biliyorsunuz ki arkadaşlar. Bir onlar kaldı.
Ve bir de Polonya kaldı galiba. Evet, Polonya'da kaldı. Onlar ama şu anda fazla aktif değil arkadaşlar. Onun için bir sıkıntımız yok şu anda. Evet. Batı'da. Onun için arkadaşlar. Aa, bir de Venedik'te var. Onları nasıl unuturum ya? Onlar nasıl unutulurum ya? Ama onlar da çabuk düşer. Çabuk düşer ama daha çok arkadaşlar yönümüzü doğuya çevirmemiz lazım artık. Buradan o arkadaşlarımıza tavsiyede bulunduğu için çok teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık yazdıkları için. Aa, donanma oluşturmamı istemiş birkaç arkadaşımız. Arkadaşlar elimde imkan olsa yapmayı düşünüyorum. Evet ama elimize tabii imkan geçerse. İmkan olmazsa o zor. Yaş o iş arkadaşlar. Ben şimdiden onu söyleyebilirim. Neden yaş? Çünkü arkadaşlar donanmanın bakım maliyeti yüksek. Yani öyle kolay değil. O kadar gemiye bakmak. Evet. Şimdi düşmanlarımız ne yapıyor bilmiyorum ama ben de böyle zaman kazanmış oluyorum. Zarar verebildik mi? Sanmıyorum. Şuradaki birimlere ateş edilsin. Düşman genelinde devam ateş edilsin. Evet, hadi bakalım. Saldırıyorlar, saldırsınlar. Çok güzel, birkaç sefer ateş ederek düşmana zarar vermiş bulunduk. Hadi bakalım. Çok güzel, çok güzel. Oo, iyi iyi. Bunlar da geri çekilecek. Çok güzel, geri çekiliyor. Toparlanın yeniden. Onlara ateş etmenize gerek yok. Bunlara ateş edin artık. Hadi aslanlarım. İyi. Sol taraftan düşman üzerimize geldikçe biz onlara karşı koyabiliriz diye düşünüyorum. Bunlar buraya kurmuş bir topçu ocağının, bir de buraya da. Çok güzel bir taktik. Evet, yan yana dursalardı belki zarar alabilirlerdi arkadaşlar. Bizim toplarımız tarafından, evet. Bizim azaplarımız devam ateş ediyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. O değil de burada biz hadi zaferi aldık diyelim. Bağdat'a nasıl gireceğiz? Çok kayıp vermez inşallah. Eğer ki arkadaşlar çok kayıp verirsem Bağdat'a girmem. Mm-mm, olmaz o. Kesin. Saldıralım. Azaplara dokunmalarına izin vermeyelim arkadaşlar. Dervişler çünkü yakın dövüşte biliyorsunuz ki çok iyi birimler. Evet, dervişler artık onlara... Aa, dervişler diyorum. Azaplar onlar değil de bunlar ateş etsin arkadaşlar. Evet, bunları birazdan rahat bir şekilde indireceğiz. Kaçmalarını sağlayacağız inşallah. Evet.
Aa, kendi birimlerimizi ateş etmiyorsunuz inşallah azaplar. Dur yeniden bir formasyon kurdurayım onlara. Ha, bizim toplar ne oldu abi? Artık yani hiç ateş etmiyor gibi gözüküyor bana. Tüm hepsini genelin üzerine yönlendiriyorum arkadaşlar. Genel çökertsinler, evet. Kavga başladı. Burada kazaplar niye geri çekilme hevesinde? Ateş ediliyor ondan. Abi dayanın azıcık ya. Dur şöyle biraz gel. Sen şöyle biraz gel. Çok güzel, çok güzel. Bunlar yakın zamanda geri çekilecek. Kaçmaya başladılar. İyi, böyle teker teker gelirlerse indiririz biz bunları. Bunlara ne oldu böyle abi? Ateş ediyorlar ha şu anda. Evet, birkaç sefer ateş ettiler ama iyi vuramadılar. Biraz daha çalışmalar lazım maalesef. Ya yapmayın abi ya. Bir, bir şu paşayı vuramadınız ya. O kadar eğitim aldınız yani. Allah Allah. Böyle şey mi olur ya? Dur ateş etmesen de kendi birimlerimizi ateş ettiriyorsun böylelikle. Evet. Hadi bakalım. Ateş etme başka da şimdi ne yapacağız ama? Bunlar böyle durması iyi değil. Dur bir. Ön plana çıkarabiliriz. Çünkü arkadaşlar düşmanın ateş eden askerleri nehire girdi. Evet. Azaplarımız hızlı bir şekilde ilerlerse belki geneli vurabiliriz ya. Bizim azaplarla. Ama uzaklaştı. Fark ettik galiba vurmak istediğimizi. Galiba. Bunları uzak tutuyorum. Bunları yok ederiz diye ama herhalde lazım olacaklar. Kim geri çekilmek istiyor? Hayır, hayır. Sakın, sakın, sakın geri çekilmek yok. Geri çekilmek yok. Beni delirtme. Savaşacaksınız. Az kaldı. Azaplar görevlerini en iyi şekilde yere gittin. Bitti mi bu savaş zaten? Hadi bakalım. Hah. Azaplar. Ateş abi. Ateş, ateş. Zaman kaybetme. Hadi. Hadi aslanlarım. Her şey sizin elinizde. Hah. iki saat beklerseniz böyle olur. Ha. Hadi. Hiç vuramadılar doğru düzgün maalesef. Defansif kalsınlar. Hadi aslanlarım. Biliyorum kayıp veriyorsunuz ama sizin göreviniz şurada geneli vurup indirmek. Hadi dikkat edin. Aman geri çekilmeyin lütfen. Hadi. Ay bak kay verdiğimiz kayıplara bakın arkadaş, inanılmaz ya. Aa, ne oluyor burada? Aa, yön değiştirdi tüh. Şöyle biraz geri çıkın. Evet, geri çıkın. Vallahi savaş şu anda iyi mi gidiyor, kötü mü gidiyor hiçbir bilgim yok. Bizimkiler hem indiriyor hem iniyor. Hem indiriyor hem iniyor. Maalesef. Evet, <laughs> maalesef. Aa, bu toplar da hiç iyi iş çıkarmadı bugün. Hadi abi.
Ulan bu kadar eğitim alıyorsunuz, bir genel vuramadınız ha. İyi, bir tanesi galiba kaçıyor. Bu güzel. Sol tarafa alacağım arkadaşlar bunları. Bizden mi biri kaçıyor? Aa, kaçmak istiyor. Kaçma, kaçma. Genel motivasyon, motivasyon ver birimlerine. Savaşın de, öyle bir şey yok maalesef Empire'da. Evet. Genelde susuyorum. Ben karışmam bu olaya diyor. Sen yapacaksan yapar. Ne yapacağım? Sen yapacaksın. Sensin paşa. Hadi. Hadi. Abi yapmayın. Yapmayın. Yapma. Düştük. Bittik biz burada. Yapma. Kaçmayın lan. Daha pes etmeyeceğim. Paşam. Sana kalmış her şey artık. Haydi Allah yardımcın olsun paşam. Ne diyeyim artık. Tek ordumuz vardı, onu da kaybettik şu anda. Evet. Toplarımızı alıyoruz. Artık kaçırabildiğimizi kaçıracağız arkadaşlar. Çünkü başka bir seçeneğimiz kalmadı. Bu savaş artık bizim için bitti. Keşke geri çekilseydim. Pişman oldum savaştığıma. Ah, boş ver artık, bitti. Of. Of of of. Şimdi ne yapacağım ben doğuda ya? Moral bozmaya gerek yok. Moral bozmaya gerek yok. Yeniden toparlanırız. Baya bir kayıp verdik ya. Onlar da baya bir kayıp verdi ama gene de tüm ordumuzu kaybettik. Elimizde bir şey kalmadı. Al. Geçmiş olsun.
Alçaklık!
Şu anda arkadaşlar düşman isterse Anadolu'ya girebilir, Suriye'ye girebilir, Filistin'e girebilir, Mısır'a girebilir. Yani hiç kimse tutamaz. Oy, artık batıda sorunlarımızı çözüp doğuya yönelmemiz lazım. Anadolu düşerse yine biteriz arkadaşlar biz. Ah Kerimler, geç kaldın. Geç fark ettin yani. İngilizlerin inmesini şimdi mi görüyorsun da? Evet, maalesef. Yunanistan'a da girmemiz lazım da. Yakın zamanda inşallah Atina elimize düşer. Ondan sonra da Patras. Çünkü o iki yer elimize düşerse arkadaşlar Venedik'i yok etmiş bulunuyoruz. Burada tabii yok edildi. Blo- durdurmuş biri ama kim durduracak? Zaten yok edilmiş. Çok güzel, Bosna'da inşa edilen bir yer var. Maden var. Avusturya'da maalesef işle isyan etmiş. Sorun çözeriz inşallah yakın zamanda.
Emirlerinizi yerine getirmeye hazırım.
Sen gel bakalım. Burada bir görev yerine getir benim için. Çok güzel. Eline sağlık aslanım. Evet. Vatan için şehit düştü. Avusturya'da ve İstanbul'da yeni birimler yetiştirdik. Bu güzel.
Şimdi buradaki ordumuz şu anda burada bulunuyor.
Hazırım ve emirlerinizi bekliyorum.
Sınıra kadar yaklaşsın. Evet, daha takviye almamış çünkü.
Marş! Hazırım ve emirlerinizi bekliyorum.
Ama düşmanı da artık fazla bekletmek istemem. Dalalım buraya.
Savaşa hazırlanın.
Evet. Otomatik savaşı kazanabileceğimize inanıyorum.
Zafer bizim.
Fazladan kayıp verdik ama bence.
Birlikleri savaşa hazırla.
Ordumuzu galiba geri çekeceğiz.
Marş! Tedarik arayın.
Evet. Maalesef. Otomatik yaptım, pişman oldum, görüyor musunuz? Sorun değil, sorun değil. Şimdi buradan arkadaşlar bu dört birimi alıp doğru doğru bu orduya gönderiyoruz.
Hazırlanın.
Yani Yunanistan'a.
Marş!
Şimdi Avusturya. Avusturya isyan edecek zamanı bulamadım mı? Grev yapacak daha doğrusu. İşçiler grev yapıyor sadece şu anda. İsyan çıkmadı. Evet, isyan çıkmadı. Şu anda mutlu etmişik az çok. Evet. Generali çıkartıp ordunun başına göndersek ne olur? Mesela şöyle.
Ek emriniz var mı? Emirlerinizi bekliyorum.
Tamam, mutlu kalıyorlar. İyi.
Hazırlanın.
O zaman git bakalım paşam.
İleri marş.
Prag. Artık sen ele geçireceksin. İsterseniz saldıralım. Artık düşmanın bir şey kalmadı. Böylelikle Avusturya'yı yok edip arkadaşlar yönümüzü doğuya çevirebiliriz.
Yerleşim yeri kuşatıldı. Saldırın!
Evet. Dur bir. Aklıma bir şey geldi. Acaba arkadaşlar bunlardan haraç mı kessek?
Kuşatma başladı.
Zaten ekonomik olarak fazla gücümüz yok. Eğer ki biz bunları kuklamızı yaparsak ve haraç kesersek vallahi öyle bir makbul geçer ki arkadaşlar, yani yok etmekten daha iyi olur diye düşünüyorum. Bir deneyeceğim. Bir deneyeceğim. İnşallah olur. Çünkü elinde bir şey kalmadı arkadaşlar. Sanmıyorum bizim teklifimizi kabul etmeyeceğini. Kabul edecektir kesinlikle. Bir deneyelim. Barış anlaşması, ticari anlaşma. Kuklamız olmasını isteyeceğim. Ve arkadaşlar bana teknoloji verebilir mi? İstese verebilir de. Yok, dur dur dur. Onun yerine ödeme yapsın bana. Her tur bin ödeme, on tur kadar. Yani on bin ödeme yapacak bize, haraç ödeyecek. Kabul etmedi. Dur o zaman başka bir teklif sunalım. Ticari anlaşma. Ticari anlaşma. Şöyle. Ve um, biraz ödeme. Evet, beş bin altın ödesine ya da akçe. Yok, kabul etmediler.
Dur bir yeniden sunalım. Şimdi oldu. Kuklamız olsun. Ve bize teknoloji versin. Evet, mesela bundan. Aha, vallahi kabul etti. Evet arkadaşlar, kuklamız oldu Avusturya. Şimdi doğru mu karar aldım, yanlış mı karar aldım bilmiyorum. Ama arkadaşlar bir kuklası olan bir millet daha fazla ekonomik gücü olacaktı diye düşündüm. Yani şu anda üç tane kuklamız var. Birisi Krim, belki yok olacak. Birisi korsanlar, berber korsanları. Birisi de arkadaşlar Avusturya. Avusturya bize şimdi bir miktar para ödemesi lazım önümüzdeki tur. Evet. Bu güzel oldu bence. Yok etmekten daha iyi. Artık bir Avrupa'da bizim bir kuklamız var. Evet, kuklamız var. Acaba ele mi geçirseydim ya? Hiç bilmiyorum. Artık bitmiş bulunuyor. <laughs> Yani yanlış mı karar aldım, doğru mu karar aldım şu anda bilmiyorum arkadaşlar. İnşallah doğru bir karar aldım. Yani bizim kuklamız olması fena olmaz diye düşündüm. Ama yani acaba şehri ele geçirseydik elimize daha fazla bir, bir şey geçmez miydi yani? Onu önümüzdeki turlarda göreceğiz artık arkadaşlar.
Efendim, emirleriniz?
Şimdi ordumuz artık burada arkadaşlar küçülteceğiz.
Çok fazla şey istiyorsunuz.
Çünkü amacımız artık doğuda arkadaşlar bir şeyler başarmak. Doğuda güçlenmek. Mesela şu birkaç birim arkadaşlar birleştirebiliriz. Evet. Buradaki ordumuzu böylelikle küçültmüş bulunuyoruz. Evet. Şimdi başı bozukları da birleştirelim. Şöyle güzel bir şekilde. Um, takviye alacak başı bozukları iptal edelim. Almasın hiçbiri takviye. Hiçbir birim. Evet. Bunu da iptal. Ama bu bayağı bir tecrübe toplamış ya. Bunu iptal etmek istemem doğruyu söylemek gerekirse. Kalsın bu elimizde. Şu iki deli süvarilerini birleştirelim. Bu da takviye toplasın. Evet, buna da takviye verelim. Ve buna da. Ve bu ordumuz arkadaşlar doğru Viyana'ya.
Evet efendim. Hazırlanın.
Evet, Viyana'ya dönsün şimdilik.
Marş.
Polonya karşı da galiba savaşıyorduk. Evet, onları unutmayalım değil mi arkadaşlar? Onlar da var daha. Evet. Ordumuz olmazsa Viyana'dan alıp arkadaşlar Polonya bölgesine gönderebiliriz. Yani Lev Galizien. Ama ilk önce ordumuz Klausenburg Siebenbürgen'e varması lazım. Yani.
Ya doğru bir karar mı aldım? Vallahi hiç bilmiyorum arkadaşlar. Gerçek söyleyeyim, hiç bilmiyorum şu anda ne yaptığımı. Keşke ele geçirseydim ya. Bilmiyorum artık. Göreceğiz. İleriki zamanlarda göreceğiz. Şimdi arkadaşlar araştırma normalde devam ediyor. Daha üç tur var arkadaşlar bu araştırmanın bitmesine. Daha var ama olsun. Biter yakın zamanda inşallah. Hocalarımız burada görevini en iyi şekilde yerine getiriyor. Elimizde biraz para varken arkadaşlar biraz tamir yapsak iyi olacak. Mesela burada ya da dur bir daha çok asker yetiştirelim bence. Artık Anadolu'da yeni bir ordu oluşturmamız lazım. Aa, çok iyi bir seçeneğimiz de şu anda yok maalesef. Dur şunu inşa edelim. Şunu tamir edelim. Şunu da. Evet. Biliyorsunuz ki Venediklere arkadaşlar bayağı bir zarar verdi bu şehre. Maalesef. Bu gelsin, nereye gitsin? Bunu doğru Konya'ya gönderiyorum arkadaşlar.
Nasıl isterseniz.
Araştırmada yardımcı olsun. Ve İstanbul'da yeni birimle yetiştirelim. Ee, mesela şu toplardan inşa etsek fena olmaz mı? Bence olmaz. İnşa edelim. Üretelim daha doğrusu. Ve üç tane de arkadaşlar birim yetiştirelim. Cemaat Yeniçeri birimi. Evet, elimizde biraz daha para kaldı. Bu iyi haber. Bu iyi haber. Dur sahiden. Ankara'da birkaç birim yetiştirsek güzel olmaz mı? Başı bozuk da olsa birkaç birim olsa fena olmaz. Mesela iki tane deli süvarisi. Evet. Şimdi burada şimdilik defansif kalsak daha makbul geçer ama buradaki birimlere takviye verelim. Ve burada maalesef yakında bir paşa yok. O zaman önümüzdeki tur arkadaşı bir paşa yetiştireceğiz orada. Evet. Şimdi um, diplomasi, diplomasi, diplomatik bir şeyler yapabilir miyiz? Acaba Ruslarla barış anlaşması imzalayabilir miyiz? Ha, yok. Seninle ittifak oluşturmak istemiyorum. Sadece barış anlaşması. Yok. Fransa bize savaş açtıydı. Onları unuttum bak. Ya dur bir, dur bir. Sade barış anlaşması ulan. Sizin benden ne alıp veremediğiniz var. Polonya bir deneyelim. Bunlar biliyorum amacı ne olduğunu. Bunlar benden toprak istiyor. Vermeyeceğim lan o toprakları size. Size yar etmeyeceğim. Ancak o toprakları almanız için kan dökmeniz lazım. Yani. Size öyle vereceğime kan dökerim, ondan daha iyi be.
Yani. Tamam. Şimdi gemilerimiz ne durumda?
Filo hazır.
Ticaret yapıyorlar. bin dört yüz kırk akçe ya da altın para gel para geçiyor elimize. Affedersiniz, birden nefes alamadım, konuşamadım. Evet, zamanımız maalesef doldu arkadaşlar. Vaktimiz bitti. Biliyorum bir savaş gördük. O da maalesef yenilgiyle bitti. Önümüzdeki bölüm Allah izin verirse arkadaşlar Atina'yı kuşatmayı düşünüyorum. Takviye gönderdik gördüğünüz gibi.
Lordum. Evet lordum.
Bunlar ikisi birleşti mi arkadaşlar?
Emirleriniz için hazırız.
Atina'yı kuşatacağız. Ondan sonra Patras'a yöneleceğiz. Patras'ı ele geçireceğiz ve böylelikle Venedik'i yok edeceğiz. Ve arkadaşlar ordumuzu Viyana'ya göndereceğiz önümüzdeki bölüm. Ondan sonra Polonya bölgesine göndereceğiz. Löwe, Galizien, Poldalien, Podolien, evet. Ve burada Polonya'ya karşı savaşacağız ve biliyorsunuz ki ordumuzu küçülttük. Yakın zamanda yeni bir ordu oluşturacağız Ankara'da. Ankara çünkü bizim için çok önemli arkadaşlar. Ankara'nın düşmesi bizim oyunu kaybetmemiz olur. Ama hızlı bir şekilde ordumuzun oluşabileceğine inanıyorum. Evet, bir üç tur lazım bize sadece. Hı hı. Başarırız. Evet ya, başarırız. Bu da tamir oldu mu? Birkaç tane top üretiriz burada. Birkaç tane başı bozuk. Şehir savunmasına sadece konsantre oluruz. Eğer ki tabi Anadolu'ya kadar gelirlerse. Benim korkum sadece Suriye'nin, Filistin ve Kahire'nin düşmesi. Bu üç bölgenin düşmesi düşer diye korkuyorum. İnşallah düşündüğüm olmaz. Evet. Burada birkaç tane arkadaşlar liman inşa edelim. Birim yetiştirip o limanları korumak için bir şey yapsam fena olmaz diye düşünüyorum. Ama gelirimiz düşer. Dur bir. Akım maliyeti düşük olan bir birim yetiştirsek fena olmaz. Evet, mesela arkadaşlar şunlardan yetiştirelim. Limana gönderip böylelikle limanı korumuş oluruz. Aynısını burada da yapacağım arkadaşlar. Evet. Çünkü bunlar ticari liman arkadaşlar. Ve elimize önümüzdeki tur biraz para geçerse arkadaşlar yavaş yavaş artık um, elimizde imkan um, ah diyemedim. Mümkün olan gemilerden, büyük gemilerden üretmeye başlayacağım. Evet, mesela bu. Hı hı. Evet. Bir dahaki bölümde arkadaşlar görüşmek üzere diyorum. Biliyorum çok kısa oldu maalesef, fazla bir şey olmadı. İnşallah ama hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse arkadaşlar like atın, paylaşın. Ve tavsiyede bulunmanızı isterim arkadaşlar. Çünkü tavsiyeleriniz bana yardımcı oluyor. Evet. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar dikkat edin. Allah'a ısmarladık.